Senem fotoğraf çektirmeyi pek sevmiyor galiba.
Nasıl?
Hiç fotoğrafı yok.
Ha. Ay fark etmemişim. Koyarız.
Bu arada itfaiyeden rapor çıktı mı yangının çıkış sebebiyle alakalı?
Mumdan çıkmış işte benim odamda. Sizinle konuştuk ya. Sizin bildiğiniz başka bir şey mi var?
Yok hayır, ben sizin bildiğiniz belki başka bir şey vardır diye. Bu arada siz o akşam neredeydiniz? Yani dışarıdan geldiğinizi hatırlıyorum ben.
Bir eski arkadaşımın doğum günündeydim. Elektrikler gitmiş, Senem de korkmuş. Her yerde mum yakmış.
Elektrikler gitmemiş Özlem Hanım. Ben de sonradan öğrendim.
Bir gitti geldi herhalde. Burada çok oluyor.
Anladım.
Bu Senem de nerede kaldı? Bir üstümü değiştireceğim dedi. Kaç saat oldu? Yani sizi de bekletiyoruz.
Yok yok, hiç önemli değil.
Ben bir bakayım da.
Yok, okuldayım sandı. Anlamadı bir şey. Son dakika yetiştim. Yarın yine görüşecek miyiz? Ne olur görüşelim. Lütfen.
Yangını sen çıkarttın.
Ne?
Elektrikler kesilmemiş ve sen bunu bilerek yaptın.
Ya anne ne saçmalıyorsun? Niye evi yakayım? Manyak mıyım ben?
Sus. Yavaş. Bana yalan söylemesene. Yalan söyleyince ne olduğunu biliyorsun.
Anne, ben yapmadım. Elektrikler gitti, korktum ben de gittim mum yaktım. Sonra da uyuyakalmışım. Kaç kere anlattım sana. Kazaydı. Anne, anne yalan söylemiyorum yemin ederim.
Tamam sus. Sus şimdi. Sus. Yeter.
Seninle oturup konuşacağız. Ama sen önce o kadınla konuşacaksın. Ne konuşacaksan. Onu ikna edeceksin ve buradan def edeceksin. İstemiyorum onu burada. Anladın mı? Buraya çağıracağım kadını. Topla şurayı. Topla şunları. Boş boğazlık etmeyeceksin. Kadının her sorduğu soruya kısa ve net cevaplar vereceksin. Anlıyor musun? Şu masayı da topla. Şu kaldır şu defterleri, kitapları, bir şeyleri. Bu sefer eline yüzüne bulaştırmayacaksın. Duydun mu beni? Nilüfer Hanım.
Burası sizin odanız, değil mi? Yangın burada başlamış.
Evet, buradan antreye, oradan da salona. Allah'tan tamamen yanmamış. İtfaiye salonda durdurmuş. Yani artık bu evde yaşanmaz aslında ama gidecek başka yerimiz yok. Toparlayacağız. Buyurun, Senem sizi bekliyor. Buyurun.
Teşekkür ederim. Merhaba Senem.
Merhaba.
Müsaadenizle. Ne kadar düzenlisin. Gençken benim odamı görmen lazımdı. İçeri giren kendini kaybediyordu.
Annem düzeni sever.
Peki sen?
Ben de düzen iyidir.
Oturabilir miyim? Teşekkür ederim. Okula gitmediğini biliyorum. Seni gördüm.
Annem biliyor mu, söylediniz mi?
Hayır, söylemedim. Neredeydin?
Gezdim biraz. Dolaştım.
Okula gitmeye hazır değilsen bunu annene söyleyebilirsin eğer seni zorluyorsa.
Kimsenin beni zorladığı falan yok. Aksine ben okula gitmek istedim, annem gitmememi istedi.
Okulu seviyorsun o halde.
Çok. Özellikle bu sene.
Neden özellikle bu sene?
Eskisinden daha fazla arkadaşım var çünkü. Eskiden gözde dışında kimse beni sallamazdı.
Ne değişti peki?
Kendime bakmaya başladım. Kilo verdim.
İnsan kilo verince daha mı çok arkadaşı oluyor?
Yani. Yaz tatilinden döndükten sonra önce kimse tanımadı beni. Başka biri zannetmişler. Hani şu okula sonradan gelen havalı kızlar olur ya.
Hı hı.
Onlar gibi. Tabii sonra benim olduğumu anlayınca şok oldular. Ee, kim olmaz ki? Bak sana göstereceğim. Şuna bak. Korkunç değil mi? Gıdıma bak. Şimdi bak. <laughs> İnanılmaz çok kötüyüm.
Wow.
Ya tabii ki wow. Üstelik sadece üç buçuk ayda.
Gerçekten çok etkileyici.
Hı hı.
Peki bu fotoğrafları başkalarına gösteriyor musun?
Yani sorana gösteriyorum. Öyle muhabbet oluyor. İşte nasıl yaptın, nasıl başardın falan. Sırrımı soruyorlar, anlatıyorum ben de. E, insanların ilgisini çekiyor haliyle. E, öyle kilo vermek kolay değil. <laughs> Büyük başarı.
Haklısın. Peki fotoğraflarla aran iyi gibi. Odanda canlı yayın açıyor musun?
Yok, daha değil. Biraz daha kilo vereyim, öyle açacağım. İnsanlar bayılıyor böyle kilo verme muhabbetlerini dinlemeye. Hı hı. Hem fenomen olurum belki.
Ne olacak peki sonra fenomen olursan?
Sonra herkes beni tanır. Sonra ünlü olurum. Para bile kazanırım, fena mı? <laughs>
Herkes seni tanırsa herkes seni görmüş olacak değil mi?
Evet.
Peki çıplak fotoğraflarını da bu yüzden mi yaydın?
Ben Ben değildim. Ne saçmalıyorsunuz siz?
Sendin Senem. Senden başkası değildi.
Hayır. Ben değildim. Birileri benimle uğraşıyor.
Kim onlar? Söyle.
Bilmem nereden bilebilirim ki. Ama ben değildim.
Peki. Öyle olsun. Ama ben gerçekten ne olduğunu biliyorum.
Ne? Ne olmuş ki?
Görülmek istedin. Herkes seni görsün istedin. Kilo verdin ama bu sana yetmedi. Kilo vermenin arkadaşların üzerindeki etkisi biraz kısa sürdü ama sen görülmeyi çok sevdin. Tekrar görülmek istedin. Çıplak fotoğraflarını Gözde'ye gönderdin ama o hemen sildi. Oysa sen herkes görsün istiyordun. O yüzden kendin yaptın. Görülmek istediğin için. Evini yaktın senin. O gün ambulansa giderken, kameralara bakarken gülümsüyordun. Çünkü herkes seni görüyordu. Herkes sana bakıyordu.
Yeter. Hiçbiri doğru değil. Lütfen çıkar mısınız odamdan?
Anlamadığım tek bir şey var.
Lütfen çıkın odamdan.
O gece yangından kaçabilecekken neden kaçmadın?
Anne.
Banyoda kimi bekliyordun?
Anne.
O gelsin diyordun. O kimdi?
Anne.
Bana söyleyebilirsin.
Anne!
Senem, amacım seni kırmak ya da yargılamak değil.
Anne!
Ne oluyor?
Çık! Çık odamdan git!
Ben seni yargılamıyorum Senem.
Anne! Anne! Çık git, git buradan! Anne! Anne! Ne oldu? Anne! Anne! Gitsin! Anne gitsin, bir şey yok, git! Anne! Gitsin, bir şey yok, gitsin!
Senem, ben seni görüyorum.
Yemin ediyorum, yemin ediyorum ben yaymadım çıplak fotoğraflarımı.
Sırf bana olan inadınızdan terörist alır gibi çekip aldınız çocuğu. Katil gibi, cani gibi. Ne oldu? Ha? Mutlu musunuz? Başınız göğe erdi mi sayın savcım?
Yalnız öyle ağzınıza geleni söyleyip sonuna sayın savcım ekleyince saygı duymuş olmuyorsunuz.
Tamam, o zaman bir dahaki sefere sona saklamam, başa eklerim. Hatta şimdi ekleyeyim istiyorsanız. Sayın savcım, yüksek müsaadenizle sırf bana olan inadınızdan bir gencin hayatını karartmak üzeresiniz. Farkında mısınız ya?
Bakın doktor hanım, meselenin sizinle hiçbir ilgisi alakası yok. Ama kurcalamak istiyorsanız başından beri benimle uğraşan sizsiniz.
Benim Kuzey'le alakalı bir teşhisim yok.
Ya ne demek yok? Ben size bir gün vermedim mi? Verdim. Bu çocuk sapasağlam. İfadesini aldık. Ayrıca başvurumuzu yaptık. Hakim tutuklama kararı çıkardı. Ben ne yapayım? Yani varsa bir hikayeniz yazarsınız rapora. Biz de ekleriz dosyasına. Şimdi çıkar mısınız lütfen?
Yanlış yapıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz. Sizin kayıp diye baktığınız o çocukları kazanmaya çalışıyorum ben. Öyle üzerini bir kalemle çizip ondan sonra o kalemi kırmıyorum.
Siz o çocuğun dosyasına dikkatle bakmadınız herhalde.
Ben gözlerine baktım o çocuğun, sadece dosyasına değil. Ama siz dosyasına bakmışsınız ve sadece işinize gelen kısımları görmüşsünüz belli ki. Yoksa o çocuğun liseyi Türkiye'de derece yaparak kazandığını görürdünüz. O çocuk oraya ait değil. O çocuk suçlu değil. Suça sürüklenmiş olabilir ama suçlu değil. Onun altında bir sebep var ve ben bunu bulacağım. Siz de bana yardım edeceksiniz. Kuzey, ne oldu? İyi misin?
Hanımefendi temas yasak.
İyi misin? Bana bak.
Hanımefendi yerinize oturur musunuz rica etsem?
Bir, bir saniye bir durur musun?
Hanımefendi rica ediyorum.
Kuzey, bir bana bak.
Hanımefendi temas yasak.
Bana bak. Bana bak, neyin var senin?
Hanımefendi yerinize oturur musunuz?
Ne oldu?
Ne olmuş çocuğa?
Hanımefendi rica ediyorum.
Bir bana bak. Bak bana.
Hanımefendi rica ediyorum.
Bende kal Kuzey, bende kal. Bana bak.
Hanımefendi lütfen yerinize oturur musunuz?
Bana bak. Ya bir dur çocuk.
Rica ediyorum. Lütfen yerinize rica ediyorum. Yerinize oturur musunuz?
Bırak çocuk iyi değil.
Ne oluyor ya?
Çocuk iyi değil mi?
Ya çekil şuradan.
Görüyor musun dedim sen?
Ya çekil şuradan.
Çocuk iyi değil diyorum.
Dur bir. Dur şurada diyorum sana. Dur.
Kuzey! Tut! Tut! Bırak çocuğu dedim sana! Bırak! Kuzey! Kuzey bırak beni! Ya bıraksana beni, ben sana demedim mi?
Ya dur tamam yeter.
Bu çocuk buraya gelmeyecek demedim mi ben?
Yeter. Tamam yeter. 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 Yeter.
O çocuk oraya ait değil. Onun bir derdi, bir sıkıntısı var. O her neyse ben bunu bulacağım.
Neymiş o çocuğun derdi? Hı?
Bilmem. Eğer şu an hala klinikte olsaydı bunu araştırıyor olacaktım ama maalesef.
Peki ben sana söyleyeyim ister misin o çocuğun derdinin ne olduğunu?
Lütfen buyurun.
Olay yaratmak. Olay yaratmak. Olayını yarattı. İğnesini yedi sakinleştiricisini oturdu yerine. Bu yani olay.
Çünkü sen buna böyle inanmak istiyorsun. Ama ben o çocuğun oradan derhal, bak derhal diyorum, Oradan çıkarılmasını istiyorum, nokta.
Ya sen ne diyorsun Nilüfer Hanım ya? Ha? Nasıl konuşuyorsun sen? Emrin olur senin. Yani ben alttan almaya çalışıyorum, iyi niyetini suistimal etmeyeyim diyorum, yardımcı olmaya çalışıyorum ama sen tepemize çıkıyorsun ya. Suyunu çıkardın ama artık. Nilüfer lütfen. Bak sana hanım demiyorum artık, beyi hanım açtı bizim tartışmanın konusu çünkü. Seviyesi gitti yani. Hayır bir gün ver dedim, bir gün verdik. Bekledik seni. E sonra çocuk ilaç etkisinde benim onu görmem lazım dedi. Ona da tamam dedik. Yani şimdi ne peki, şartları zorluyorsun.
Senin derdin ne ya?
Ya benim ne derdim olacak? Sen söyle benim derdimin ne oldu? Sen Kuzey'e teşhis koydun ya sen. Şimdi bana mı koymak istiyorsun psikiyatrist? Sen söyle neymiş acaba benim derdim?
Bu öfkeli öfkeli haller, yok efendim dik dik laflar, bıçak gibi keskin kararlar falan. Bunlar nedir ya? Sen bunların hepsini <laughs> hırs ve intikam duygusuyla yapıyorsun, farkında mısın?
<laughs> Allah. Sen çarpıtıyorsun. Bak gerçekten çarpıtıyorsun. Ben sadece kanunu kuralı uygulamaya çalışıyorum. Başka bir şey değil.
Ya ben sana kanunu çiğne mi diyorum? Bir karşındaki insanın söylediklerini önce bir duy, sonra sözlerini anla. Ama yok hayır, çünkü senin karşında konuşan herkes boş yapıyor, boş. Sana göre boş. Almışsın eline bir kılıcı, kesip biçme derdindesin. Ya sen, bunlar çocuk ya. Çocuk. Anlamak bu kadar mı zor bunu? Sen bir de çocuk mahkemelerinde çalışıyorsun ya. Empati yapmak bu kadar mı zor? Bir şeylerin altındaki nedenleri anlamaya çalışırsan kariyerinden bir şey kaybetmezsin, merak etme.
Ya yeter, gerçekten yeter ya. Bana bir kere daha aynı vaazı verme lütfen. Neymiş çocuğun annesi ölmüş. Babası anasını dövmüş. Yok gitmiş kötü not almış, öğretmeni kötüymüş. Ya sokakta kavga etmiş, dayak yemiş. E o zaman bırakalım milleti ya. Kanunu kuralı da kaldıralım. Ha? Sokakta millet birbirini öldürsün.
Ben sana bunu mu diyorum? Ilımlı yaklaşabilirsin diyorum biraz daha.
Ya ne yılınmasından bahsediyorsun sen? Senin o pembe gözlüklerle baktığın dünyadaki gibi değil olaylar. Nilüfer Hanım bak ben sana söyleyeyim. O pişmanlıkla serbest bıraktıklarınız, o denetimli serbestlikler var ya, o madde etkisine çocukları bırakmalar falan. İşte onlar ne oluyor biliyor musun? O çocuklar, senin çocuk dediğin, o suçlular milletin hayatını karartıyor, ocağını söndürüyor. Senin haberin var mı?
Yavaş gider misin?
Bak ben sana bir hikaye anlatayım ya sen iyice bir anla şu meseleyi bak.
Ömer yavaş gider misin? Ömer!
Bak bir gün o sizin salıverdiğiniz çocuklardan biri ne yaptı biliyor musun sen? O suçlu, o şerefsizlerden bir tanesi bir mahalleye dalıyor böyle. Akşamın bir üstü bir tane çocuk da böyle duvarın üstünde oturmuş, hiçbir şeyden haberi yok. Geliyor hiçbir sebep yokken çocuğun ensesine bir tane patlatıyor tokadı. Ha, bu da durur mu? Bu da itin teki tabii. Dalıyorlar bunlar birbirlerine. Ama nasıl kavga ediyorlar biliyor musun? Böyle yani. Birbirlerini öldürecekler. Keşke geberselermiş zaten sokağın ortasında ama gebertemiyorlar işte. Araya her zaman o sokağı kullanan, Yani okulundan evine dönen, hiçbir şeyden haberi olmayan pırlanta gibi bir çocuk girmiş. Yani ailesinin göz bebeği, örnek bir öğrenci çocuk, anlatabiliyor muyum? Tek derdi ailesi ve okul, başka hiçbir derdi yok bu zavallının. Giriyor aralarına bunları ayırmak için ha. Bak başka hiçbir kabahat de yok. İşte o çocuğu orada kalbinden öldürüyorlar. Bıçağı saplıyorlar, çocuk oracıkta ölüyor.
Ömer yavaş gider misin?
Bak aile dağılıyor. Her şey darmadağın oluyor doktor ya. Kim suçlu doktor hanım?
Yavaş gider misin Ömer lütfen?
Doktor bana bunun hesabını kim verecek ha? Kim suçlu doktor? Bana cevap ver Nilüfer.
Ömer yavaş.
Bana cevap vereceksin, bana cevap versen. Kim suçlu ya? Kabahat bende değil mi? Yani her şeyin kabahatlisi benim çünkü. Tamam ben suçluyum doktor. Neden? Çünkü bu çocuğun ben psikolojik altyapısını çözemedim doktor. Ha, bunun anasıyla babası kavga etmişler o gün. Çocuğun kalbi kırılmış. Ben onu çözemedim doktor. Çünkü ben suçluyum değil mi? Suçlu benim doktor, ben.
Ömer!
Senden çok özür dilerim bunları çözemediğim için doktor.
Ömer!
Bak biliyorum. O aile için çok zor. Zordur. Hatta ölmeyi isteyecek kadar zordur. Ama bu anlattığın haklı olduğunu göstermez. Tamam?
Ya ben, e, ben biraz ben abarttım biraz. Kusura bakma.
Ne demiş bizim Freud biliyor musun? İnsan hayatta karşılaştığı kişilerin kalıntısıdır. Ve sen Kuzey'i kendi kalıntının altında ezmek istiyorsun. Ben bunu görüyorum. Ama buna müsaade etme. Anladın mı beni?
Yavaş. İyi misin?
Eğer buradan gidersen ikimiz de daha iyi olacağız bence.
Bak, ee, ana cadde üstündeyiz. İzin versene eve bırakayım.
Gerek yok. Sağ ol.